Evet arkadaşlar. Oylat'a gideceğiz. Oylat mağarasına. Ama önce bir benzin alalım. Depomuzu fullleyelim. Geçen videoda motordan çok söz edememiştim. Daha yeni almıştım. Pek bir şeyini bilmiyordum ama şimdi biraz söz edeceğim. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Şöyle 2-3 tane sevmediğim bir özelliği var. Yani sevdiğim özelliği çok da. Yani motor spor motor, uygun fiyatlı. Bu fiyat alınabilecek en iyi 250'lik bence bu. Yakıtı falan diğerlerine göre bir nebze daha düşük. Şu hele ekran olayı bitirmiş zaten. Gece modu falan da var. Full abi. Dolacak abi. Fullledik. Sevmediğim 2-3 tane özelliğini söyleyeyim ilk başta. Birincisi şu ön taraftan trim sesleri geliyor. Bak şu anda yüksek devirde gelmiyor ama demir mi bir yere çarpıyor? Korumalık var, radyatör korumalığı. Ondan şüpheleniyorum. O da olabilir. Yani şu taraftan bir ses geliyor ama nereden geliyor anlamadım. Bak şu an yok mesela. Daha çok alt devirlerde geliyor. Bu arada inşallah rüzgar sesini halletmişimdir. Diğeri ise aslında bu bir sorun değil ama yani ilk alan bu NK250'leri ilk alan herkesin sorduğu bir soruymuş forumlarda. Çok fazla fan açıyor arkadaşlar. Yani bu böyle rahatsız edecek bir şekilde değil ama açıyor yani. Çok fazla fan açıyor. Ya aslında bu iyi bir şey. Bu kadar. Başka bir sevmediğim özelliği yok. Bu ikisiydi. Haydi bismillah. Hakan'ı alalım. Kanka ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Şeyde buluşacağız. Cumalı Kız'ın girişinde.
Tamam.
Biliyorsun. Hadi. Hakan'ı aldık. Şimdi Mustafa abi alacağız. Tek tek topluyoruz. O ne lan? Elini depoya koymuş. <laughs> O nasıl oturuş ya? <laughs> Vallahi Hakan'ı takip etmek ölüm ya. Bir sağa geçiyor, bir sola geçiyor, duruyor, yavaşlıyor. Ne yaptığını anlamadım. Az önce duracak kadar yavaşladı. Duracak sandım. Sağa da sinyal verdi. Sonra bir anda sola sinyal verip hızlandı. Şimdi niye böyle bir şey yaptı anlamadım.
İnegöl'den ortak arabaya geldi. Benzin alalım.
Geri.
5-6 kilometre sonra benzinliğe gideceğiz.
Takip ediyor seni, sen devam et. Bakalım nasıl kalkacak. Yok, 390 istenilen kalkışı yapamadı. Bak normal yol varken gene girdik bu garip yollara. Hadi bakalım hayırlısı. Abi böcek gibi bir şey çarptı camıma. Aynen, aynen. Aynen. İnegöl'e geldik. <clears throat> Ben de bir peçete alayım ya. Şunu sileyim artık. Abi yolun ortasına bıraktın sen sanki. Bırakacağım böyle ya. Oğlum sen kayıtta mısın değil misin? Abi tam bir doğa cenneti burası ya. Güzelmiş. Koku moku mis gibi. Arı mı soktu lan seni? Allah Allah. Eyvah eyvah. Duralım mı? Duralım mı? Arkadaşlar gideceğimiz yer şurası. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Gideceğiz.
Akşamdan bir farklı koymamız lazım.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no down. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.